Rüyada bina kemeri görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Bina kemeri görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada bina kemeri görmek. Bina kemeri yapıya mütenasip geniş kemer güzel ahlaklı kadına, uyumsuz ve dar kemer kötü ahlaklı kadına, bilinen kemer üzerinde oturmak hanımı boşamaya, kemer üzerinde bağlanmış olarak oturmak evlenmeye, kemer yapmak yuva kurmaya, onun üzerinde uyumak. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.